Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Ukrayna Savaşı'nın, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın 8. gününde BBC News üzerinden haberleri sizlerle beraber bir göz atacağız. İngiltere merkezli BBC kanalının ve BBC Haber Portalı'nın olaya nasıl baktığını, bakış açısını beraber gözlemleyeceğiz. Hemen ilk başta en üst sırada gördüğümüz bir başlık olarak Zelenski'nin Putin'le görüşmeler için istekte bulunduğunu görüyoruz. İnsani krizler arttıkça Zelenski'nin bu yöndeki girişimlerinde arttığını BBC bize bildiriyor. Aşağılara doğru indikçe sizin de takip edeceğiniz gibi imajlarda Rusya'nın saldırısı öncesi ve sonrasındaki Ukrayna'daki değişik şehirlerdeki maalesef savaş manzaraları var. Yine savaşın 8. gününde Ukrayna'daki durumu anlatan bir karemiz var. Tabii bu savaşın mağdurları olarak sivil halk birinci derecede etkileniyor malumunuz. Yaklaşık 8 gündür süren bu savaşın hayatları nasıl değiştirdiğine ilişkin bir haberimiz var. Savaşın nasıl bitirileceğine ilişkin yine burada bir BBC'nin bize verdiği bir alt başlık var. Ve Rusya'nın cluster bombalarını, yani misket bombalarını kullanıp kullanmadığına ilişkin de bir açıklama var. Aşağılara doğru indikçe tabii Ukrayna halkı, Ukrayna devleti bir millet olma yönünde bu savaşta ciddi bir imtihan veriyor. Burada da Ukrayna'daki amatörlerin bu savaşı ne oranda ne kadar büyük bir mücadele içerisinde desteklediğini bize anlatıyor. Amatörler özellikle Rusya askeri birliklerini ormanlar içerisinde amatörler, yani Ukrayna'daki özellikle genç nüfus konuşlanarak Rus birliklerine saldırıyor. Bunlardan bahsediyor. Hemen aşağıda bu savaşla beraber süre gelen 8 günlük süreçte, devam eden süreçte çevre ülkelere olan etkileri var. Hemen bir Estonya'ya ait kargo gemisinin Karadeniz'de yine Ukrayna Odesa Limanı'nda battığı haberi var. Evet. Buradaki haberimizde ise Ruslar gün geçtikçe Ukrayna üzerindeki baskısını artırıyor. Onu bize söylüyor. Ukrayna'daki değişik şehirlere balistik füzelerle yaptığı saldırıları bize anlatıyor.
Ve Putin yorumlardan da takip ettiğiniz gibi kendine has bir savaş metoduyla aslında geleneksel Rus savaşının dışına çıkarak bir savaş idare ediyor ve Putin'e ilişkin iç dünyasında, yani Putin'in Rusya içerisinde kimler Putin'i kontrol ediyor ya da kimler kontrol etmek istiyor, buna ilişkin haberler var. Rusya'daki şarkıcıların savaş esnasında savaş muhabiri olarak görev yaptığını bize anlatıyor yine. Ve Biden'ın Putin'e ilişkin kendi iç politikasına dönük, kendi seçmene dönük verdiği mesajlar var. Evet. Şimdi dilerseniz hemen şuradaki 8 günlük savaşın Rusya'nın Ukrayna Savaşı, Ukrayna'ya sürdürdüğü 8 günlük yoğun saldırıların meydana getirdiği bir hasarı ve sonuçları görelim. Hemen burada zaten görüyorsunuz. Ukrayna'nın liman kenti olan Mariupol'da bir binanın Rus saldırıları sonucundaki durumu. Tamamıyla sivil yerleşime açık, insanların, sivil halkın kaldığı bu binanın savaş sonrası durumu, saldırılar sonrası durumu. Bu haritada da Rus birliklerinin ilerleyişi, kontrol ettiği bölgeler gözüküyor. Kırmızı ile işaretli bölgelerde Rusya kontrol altındaki olan Ukrayna toprakları var. Yine kırmızı kesik çizgiler Rusya'nın kontrolünün ötesinde ilerlediği bölgeleri, yine Kiev'in kuzeyi, Kiev'in kuzeybatısı görüyoruz. Ve Kırım'da da zaten 2014'te Rus topraklarına dahil ettiği, işgal ettiği Kırım'da yine burada Ukrayna haritasında gözümüze çarpıyor. Şimdi burada yine dronlarla kaydedilen bu resimlerde Ukrayna'daki Borodyanka şehrindeki maalesef savaş sonrası durumu bize gösteriyor. Hızlıca videoya bir bakıyoruz. Evet, bu da dronlarla kaydedilen savaş sonrası Borodyanka'daki savaş sonrası durum. Tamamıyla görüldüğü üzere sivil halkın yerleştiği, sivil halkın oturduğu, sivillerin tamamıyla iskan ettiği bölgedeki Rus saldırılarının meydana getirdiği zarar. Evet.
Tabii Rusya askeri harekatı sürdürdükçe buna ilişkin Avrupa ülkelerinin tepkileri de birbiri ardınca gelmeye devam ediyor. Burada We Are Warriors sloganıyla Ukraynalı gençler az önce söylediğimiz gibi ormanlık alanda kendilerine mevziler kazarak Rus birliklerine, Rus konvoylarına saldırı düzenliyorlar. Burada da gördüğünüz gibi yine ormanlık alanda elinde ağaç kesme makinesiyle kendine yer açmak isteyen bir Ukraynalı genç görüyoruz. Az önce söylediğimiz Estonya'nın batan gemisini burada görüyoruz. Odesa Limanı'nda Estonya gemisi, kargo gemisi batmış. Ve Rus oligarkların Avrupa'daki maruz kaldığı yaptırımları burada haber konu edilmiş. Yine İngiltere'de iki tane Rus oligarkı ciddi yaptırımlar uygulanmış haberimizde. Yine Almanya tarafından Usmanov'un 600 milyon dolarlık yatına Hamburg'da el konulmuş. Fransa tarafından petrol şirketi Rosneft'in CEO'su Igor Sechin'in yine yatı Fransızlar tarafından el konmuş. Bunlar da Rusya'nın Ukrayna'ya sürdürdüğü, Ukrayna'ya karşı sürdürdüğü askeri harekatta Avrupalı ülkelerin uyguladığı, Rus oligarklarına karşı uyguladığı yaptırımları görüyoruz, okuyoruz. Hemen şu haberimize de bakalım. Ukraynalı şarkıcıların savaş muhabiri olarak görev yaptığını anlatıyordu. Burada da Olga Korolova Kiev'de savaş öncesinde, işgal öncesinde bir müzisyen olarak hayatını sürdüren Olga Korolova'nın savaş sonrasındaki geçirdiği, savaşla beraber geçirdiği dönüşümü görüyoruz. Haberde verdiğine göre geçen hafta Olga Korolova kendi evinden çıkmak zorunda kalmış, Çernihiv'deki evinden. Kızıyla, köpeğiyle ve alabildiği yanındaki beraber eşyaları iki çanta halinde. Ve şöyle diyor, ben diyor çılgına dönmüştüm diyor ve bir bomba gördüm diyor ve bütün yapabildiğim diyor kızımı alıp evden çıkmak oldu diyor. Ve 4 saat araba kullanmış ve Polonya sınırına geçmiş, Polonya'ya geçmiş. Ve daha sonra DJ'lik yapan, aynı zamanda şarkıcılık yapan Korolova, savaşla birlikte devam eden bu süreçte kendisini YouTube kanalı üzerinden Ukrayna'da devam eden savaşa maddi olarak destek vermek anlamında YouTube kanalından yayınlar yapmaya başlamış Olga Korolova. Burada da yine bir hastanede en çok sevilen Ukrayna'nın sanatçılarından Sviatoslav Vakarchuk, Slava diye biliniyormuş. Hastanedeki durumu var. Ve Ukrayna'da halk sanatçısı olarak biliniyormuş. Evet. Sanatçıların da bu anlamda Ukrayna halkına, Ukraynalı sanatçıların verdiği desteği de buradan görmek mümkün. Evet, şimdilik BBC haberleri bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki yayınımızda tekrar gelişen haberlerle birlikte sizlerin karşısında olacağız. Teşekkürler.